Üç gruptan oyuncuların da takım içerisinde belli sayıda yer alması gerekiyor. Daha önce de söylediğim gibi hocanın raporu doğrultusunda hangi bölgeye kaç transfer lazımsa biz o kadar transfer yapacağız. Tüm taraftarlarımızın da içi rahat olsun. Ama bu transferleri de ifade ettiğim prensipler doğrultusunda yapacağız. Bugüne kadar yaşadığımız sıkıntıların temelinde kadro kurulurken bu dağılımın yeteri, yeteri kadar doğru yapılamaması gelmektedir. Özellikle takım için mali dengelere de azami ölçüde dikkat edeceğiz. Sizlere geçen seçim öncesinde bir buçuk yıllık bir yapılanma sürecinden bahsetmiştim. Zaman zaman da en az üç transfer sezonu sözlerini benim ağzımdan duydunuz. Bunlar öylesine söylenmiş e, sözler kesinlikle değildir. Süreler de aynı şekilde. Bahsettiğim kadro planlamasını sağlıklı bir şekilde yapabilmek için her zaman bir zamana ihtiyacımız var. Ben hep de bu konuda gerekeni söyledim. Tüm bunlarla beraber tabii ki hedefimiz de sürdürülebilir bir şekilde başarılı olabilmek. Konuşmamın başından itibaren anlattığım her şey tamamen bu amaç için sevgili Beşiktaşlılar. Artık özlediğimiz, beklediğimiz başarı, başarılı günlerin gelmesi için inanın çok çalışıyoruz. Sizler de her geçen gün bize olan desteğinizi artırıyorsunuz. Bunu görüyoruz ve hissediyoruz. Biz artık sürdürülebilir başarılara ulaşan bir futbol takımı hedefliyoruz. Bunun için finansal bağımsızlığını yakalayan, ekonomik sorunlardan kurtulmuş bir Beşiktaş için çalışıyoruz.